Tahsin enişte ölmüş. Malını mülkünü bir orospuya bırakmış. Şehirdeki ev, yazlık, son model araba, bankadaki para, hepsi pavyonda çalışan Acı Gül takma adlı kadına kalmış. Ne teyzeme, ne iki oğluna 5 kuruş yok. Allah'tan oturduğu ev teyzemin üzerineydi. Bir de emekli aylığı var. Yoksa cas çavlak ortadaydı kadıncağız. Cenaze evden çıkmadan herkes her şeyi öğrendi. Eniştemin üçü, yedisi yapılmadan dedikodusu yapılmaya başlandı. Anlatılanlara göre eniştem hastalığının ilerlediğini bir süre önce öğrenmiş ama gizlemiş. Vasiyetini ve kendini olacaklara hazırlamış. Beni tatlı kızım, güzel kızım diye seven Tahsin eniştem, 70 yaşında mezara kondu. Toprağa çiğnendi. Oğullarının dudaklarından halka halka dumanlar yas acısıyla savruldu. Kapısız penceresiz yeni evine yerleştirip eve döndüğümüzde avukatı, teyzemle iki oğlunun eline birer mektup verdi. Teyzem 45 yıllık evlilikten kendisine kalan 2 sayfalık kıymetli evrağı hıçkırıklarla elime tutuşturdu. Neden bilmem, benim okumamı istedi. Mektubu aldım, sessizce gözden geçirdim. Neşeli, eğlenceli, dili tatlı bir adamdı eniştem. Olayın ağırlığından olsa gerek, mektubu ağır, ağdalı bir dille yazmıştı. Mektup şöyleydi. Sevgili karım Vasfiye, bu mektubu sana olan biten her şeyi tüm açıklığıyla anlatmak için yazdım. Kim ne söylerse söylesin inanma. Sadece bu mektupta yazdıklarıma inan. Biz seninle çocuk denecek yaşta evlendik. Ben çalıştım, sen tutumlu davrandın, mal mülk sahibi olduk. Biliyorsun hep bir kızım olsun istedim ama Allah vermedi. 2 oğlumuz oldu. Onlarla iftihar ediyorum, bizi mahcup etmediler. Kendilerini kurtardılar, iş güç sahibi oldular. Oğullarımdan yana bir kaygım kalmadı. Sevgili Vasfiyem, evliliğimiz boyunca sana karşı bir yanlışım asla olmadı. Asla harama uçkur çözmedim. Nefesini tutmuş beni dinleyen teyzem, bu cümleden sonra başını kaldırıp bana baktı. Hıçkırıklar arasında, "Söylediğine bak, bana karşı yanlışı yokmuşmuş," dedi zorlukla.
Fazla uzatmadan asıl konuya gireyim. Acıgül'ü bir arkadaşım vasıtasıyla tanıdım. Sen de biliyorsun, akşamcılığım vardır. Arada pavyona gidip felekten bir gece çaldığım olurdu. O gecelerden birinde arkadaşım masamıza gençten bir kız davet etti. O kadar karışık eğri büğrü yazının arasında incecik bir el yazısı gibiydi. Uzun bir cümle değildi, iki heceydi. Bizim kızımız olsa böyle bir kız olurdu. Işıl ışıl gözleriyle, narinliğiyle senin gençliğine benziyordu. Masamıza neşe kattı. İçtik, eğlendik, geceyi bitirdik, ayrıldık. Eve dönerken arkadaşım, "Bu kızın gençliğine, neşesine bakıp aldanma," dedi. "Çok acı çekmiş, hayatı senin benim hayatımı katlar geçer." Merak ettim ama sarhoştuk, konuşmanın devamını getiremedik. Daha sonra düzenli olarak aynı pavyona gitmeye başladım. Ağır kadife perdelerin ardından masama gelirken ışık saçıyordu. Sakın aklına bir şey gelmesin, aramızda fiziksel bir yakınlık hiç olmadı. Teyzem, kucağında sıkı sıkıya bağlı tuttuğu ellerini çözdü. İnanılmayacak bir durum gibi görünse de bu son cümle onu rahatlatmıştı. Vasfiyem, bir gece Acıgül bana açılıp hayatını anlattı. Babasının kim olduğunu bilmiyordu. Annesi sokak aralarında vesikasız çalışırken hastalık kapıp ölmüştü. Daha 25'indeydi. Belalısı peşini bırakmıyordu. Boynu, kolları çürükler içindeydi. Hayatı karanlık gecelerden, alkol kokan adamlardan başka bir şey değildi. Henüz vakit varken kurtulsun istedim. Düşlediği hayatı yaşasın, bir evi, çocukları olsun istedim. Acıgül anlattıkça maddi manevi her şeyimi emrine sunmak, hayatın adaletsiz terazisini dengeye getirmek arzusu duydum. Ertesi sabah vasiyetimi yazdım. Arkamdan utanılacak bir şey yaptığımın düşünüleceğini, yerli yersiz konuşulacağını bile bile yaptım bunu. Ruhumda bir huzursuzluk duymadım. Evliliğimizin ilk evi senin üzerineydi. Geçimini sağlayacak gelirin vardı. Bir genç kadının hayatını kurtardığımı öğrendiğinde beni anlarsın ümidindeyim. Say ki çok istediğimiz kız evladımıza yolun sonunda rastladık. Sevgili Vasfiyem, yanıma geleceğin güne kadar elveda. Eğer seni kırdıysam beni affet, helalin Tahsin.
Mektubun sonunda kendi lehine bir sürpriz olmasını bekleyen teyzem, yanıldığını anlayınca mektubu elimden hışımla çekip aldı. Göğsü hızla inip kalkmaya başladı. Nefes alıp verişi sıklaştı. Eniştemin yazdığı cümleleri harflere bölüp salonun ortasına saçtı.
A benim saf kocam, a benim ahmak kocam, akılsız kocam, bir şırfıntıya kandın demek, paranı da kendini de bitirdin.
Diye haykırıyordu. Oğulları neler oluyor diye koşup geldiğinde zavallı teyzem parçalanmış mektubun yanına çoktan yığılıp kalmıştı.